Merhaba sevgili örgü severler. Şerife'nin Örgüleri YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Şerife Mutlu. Yine yepyeni bir anlatımla karşınızdayım inşallah. Anlatımıma geçmeden önce kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İstediğiniz zaman istediğiniz videoma girerek rahatlıkla faydalanabilirsiniz. Evet sevgili örgü severler, elimde yine çok güzel bir model var. Şöyle ki ben hem kolay hem gösterişli, herkesin yapabileceği modelleri çok seviyorum ve bunları da size anlatmaktan mutluluk duyuyorum. Çünkü çok zor modeller var. Onu herkes uygulayamayabiliyor. Özellikle yeni örgüye başlayan kişiler çok zorlanıyorlar ama eminim yine küçük bir örgü bilgisi olan herkesin yapabileceği harika, çok güzel bir model. Ben size modeli anlatayım. Siz ister bebek örgülerinde kullanın. İsterseniz angora iple yeleklerde kullanın. İsterseniz kalın iple örülen yetişkin yeleklerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Özellikle bazen hani kalın iple ne örsek diye düşünüyorsunuz. Veyahut da siyah ipe, koyu renkli ipe ne gibi modeller gidebilir diye sorular da geliyor bana. Genellikle Instagram sayfamdan da olsun, buradan da olsun. Onun için hepsine gidebilecek bir model. Küçük yine bir burgumuz var, kıvrımlı burgumuz var aralarında. Ajurlu, keyifli, kolay, güzel bir model. Dediğim gibi bebek örgülerine de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. Yetişkin örgülerine de rahatlıkla uygulayabilirsiniz. İster şal da yapın. Yani artık bundan sonrası size kalmış bir şey. Şöyle ki sevgili örgü severler, modelimizin şu kısmı, yani şu burgulu kısımda şu kısma kadar 13 ilmekten meydana geliyor. Yani bir burgu, bir ajurumuz bizim 13 ilmekten meydana geliyor. 13 ve 13'ün katları şeklinde yapabiliyorsunuz. Ayrıca hani yanlara tekrardan bu burguyu koymak isterseniz de tekrar hesaplayacaksınız. Yani 13 ve 13'ün katları şeklinde hesaplayacaksınız bu modeli uygularken. Dediğim gibi ister angoraya uygulayın, isterseniz kalın ipe uygulayın. Çok güzel modellerden bir tanesi, benim çok hoşuma gitti. Yine şöyle hemen ben aynı şekilde başlayacağım. Aynı sayıda başlayacağım. İki kenar ilmeğimi yapacağım. Bir tane tersimi uygulayacağım kenar ilmeğimin birini yaparken. Çünkü bu burguların, ister bu burguların yanında isterse şu modelin yanında diye düşünün. Birer tane tersimiz var.
O ilk tersimi uyguluyorum. Bakın kenar ilmeği model uygulamasına geçiyorum aslında. Bir kenar ilmeğim var. Şimdi ilk önce şöyle bir tör bir düz olarak başladım ben size. Fakat bir tane düz, arkasında da ters gitmekte fayda var. Ben onu unutmuşum. Hemen geçeyim sizlerle sohbet ederken. Kısa bir ara gibi gözükse de uzun şöyle bir zamandır video çekmiyorum. Şimdi inşallah biraz daha hızlanacağız. Biraz yoğunluğum vardı ama sizlerle model paylaşımlarına devam edeceğim. İnşallah birçok örgümün modelin anlatımı var. Yeleklerimin sayıları var kanalımda. İsterseniz rahatlıkla girebilirsiniz. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi öne bir ters, bir düz, arkaya da bir sıra ters gidip başa geleceğim. Şimdi bir kenar ilmeğimi yapıyorum dedim. Bir tane ters uygulayarak modelime başlıyorum. Şimdi şu 4 ilmeği burgu yapacağım. Şu küçük burgu var ya sevgili örgü severler. Şu küçük burgular dörder ilmekten meydana geliyor. Kıvrımlı burgular, su yolu burguları yeleğimi bilenler, modelini takip edenler bilirler. Orada da bu böyle şekilde burgu yapıyorduk. O 6 ilmekten oluşuyordu. Fakat 4 ilmekten meydana geliyor. Daha küçük bir burgu ama şekil itibariyle, yapış itibariyle aynı. Bu 4 ilmeği ilk önce şişimden çıkaracağım. Öndeki 2 ilmeği bu şişime takarken arkadaki ilmekleri baştaki şişime takıp şu şekilde yerleştiriyorum. Yani burgu yapıyorum. 1, 2, 3, 4. 2, 2 burgumu yaptım. Geliyorum modele. Yine bir tane ters uygulayacağım. Başına dolayacağım. İkisini birlikte keseceğim. 1, 2, 3 tane düz öreceğim. Bu iki ilmeği şu şekilde bu baştaki ilmeğimin yönünü değiştirip tekrar takıyorum. Yandan girip kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir başına doluyorum ve bir tane ters. İlk modelimiz böylece kurulmuş oluyor. Şöyle yapıyoruz. Kenar ilmeğimi saymıyorum. Hani olur ya lastik yaparsınız yanına bir şey yaparsınız, o kenar ilmeğim. Ama model uygulamasına başlıyorum. Bir tane ters yapıyorum. 4 ilmeği yerlerini değiştiriyorum. Burgu yapıyorum. Daha sonra bir tane ters örüyorum. Başına doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 3 tane düz yapıyorum. Yine 2 ilmeği yandan girerek kesiyorum. Ya da hemen yine yandan gireceğiz ama diğer taraftaki ilmeğimin yönünü değiştirip yandan girerek kesiyorum. Şimdi bir daha göstereceğim. Başına dolayıp bir tane ters örüyorum. Şimdi gene geldik burguya. Bakın 4 ilmekten burgu. Ne yapıyorum? 4 ilmeğimi çıkarıyorum. Şu öndeki ilmeklerimi bu şişime takarken arkadaki ilmekleri geçirip tekrar öreceğim şişime ekliyorum. 1, 2, 3, 4 tane düzüm örüyorum. Hemen tersimi ekliyorum. Diğerine geçiyorum. Başına doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. Kestiğimden hariç. Bakın şu iki ilmeği. Şu ilmeğimin yönünü değiştiriyorum ki daha güzel dursun diye. Yine yandan girerek kesiyorum. Başına doluyorum. Bir ters. Şu yandaki son burgumu da yaparak kurulumumu tamamlıyorum. Bu şekilde devam edip gideceksiniz. Sevgili örgü severler, yine hemen tersimi de yaparım. Kenar ilmeğim. Bu modelde arka sırada hiçbir şey yok. Düzüm düz, tersim ters, artırma yaptıklarımda ters. Model boyunca hiçbir şekilde arkada bir işlem uygulamıyoruz. Model uygulaması yapmıyorum. Dediğim gibi düzleri düz, tersleri ters alıyorum. Bir kere göstereyim. Daha sonra arkayı anlatmayacağım. Gördüğünüz şekilde bebe ipi bu ipim. 3 numarada şiş kullandım. Yine angora iple de örmek isterseniz yeleklerde biz 3 numarayı kullanıyoruz. Onu kullanabilirsiniz. Angoraya da çok güzel yakışacak model. Hiç çekinmeden yapabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci ön sıraya. Yine kenar ilmeğim, ters ilmeğim zaten devamlı gidecek. Bu sefer burguda hiçbir işlem yapmıyorum. 4 tane ilmeğimi düz örüyorum. Tersimi örüyorum. Bakın şu bir önceki artırdığımı düzümü örüyorum. Başına dolayıp iki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir düzüm örüyorum. Yine bakın şurada şu şekilde ilmeğimin yönünü değiştirip yandan girerek kesiyorum. Başına tekrar doluyorum. Bir düz. Tersimi örüyorum. Burgumda bir şey yok. 2, 3, 4. Normal düz olarak örüyorum. Yine bir ters. Düzümü örüyorum. Başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. Bir tane düzüm var. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Hani ben şöyle uğraşmayayım derseniz hemen şu şekilde ilmeklerin yerini değiştirip bu baştaki ilmeği de düz bir şekilde koyup da kesebilirsiniz. Başına dolayacağız. Maksat şuranın kesimi biraz daha düzgün olsun. Bir tane düz.
Şöyle göstereyim. Bir tane ters, burgumda bir şey yok. Ne yapacağım şimdi? Arka sırada düzüm düz, tersim ters. Geldim üçüncü ön sıraya. Yine kenar ilmeğim. Bakın terslerim devamlı gidecek. Şurada arkasından göstereyim. Hani başlarda ters koymuştuk da bunlar da arkada düz gidiyor. Gördüğünüz gibi burgunun yanından da sürekli o terslerim gidecek. Arkada da onlar düz olarak devam edecek. <clears throat> Şimdi gelelim, şimdi burgumuzu tekrar yapacağız. Fakat bu sefer tam tersi yönünde yapacağız. Çıkarıyorum. Bakın bu şişime öndeki ilmeği arkadan takıyorum. Arkadaki ilmekleri de önden geçirip tekrar şişime takıyorum. Bir öncekinin tam zıttı yönünde. 2, 3, 4. Diğer burguda bir daha göstereceğim. Bir tane tersim var. Modelime geçiyorum. 1, 2 düz örüyorum bu sefer. Başına doluyorum. Bakın sevgili örgü severler. Yine değişik ve güzel bir kesim. 3 ilmeğin kesimi. Başına doluyorum. Baştaki ilmeği boşalıyorum. Daha sonra önceki kestiklerim gibi bu iki ilmeği kesiyorum. Kestikten sonra bu ilmeği diğerinin üstünden geçirip bırakıyorum. Diğer seferinde bir daha anlatacağım. Hemen başına doluyorum. Bakın o ilmeklerimi bitirdim. 1, 2 düz. Tersimi örüyorum. Yine burgumu yapacağım. 4 ilmek burgumu çıkarıyorum. Arkadaki, öndeki ilmekleri arkadan, diğer ilmekleri de önden geçirip örüyorum. Bir öncekinin tam tersi yönünde burgu yapıyorum. Geldim ana modele, ajurlu kısma. 1, 2 düz. Ne yapıyordum? Başına doluyordum. Baştaki ilmeği boşalıyorum. Şu iki ilmeğin böyle baştaki ilmeğin yönünü değiştirip tekrar takıyorum. Yandan girerek kesiyorum. Bakın boş ilmeği de diğerinin üstünden geçirip bırakıyorum. Burada şu kesim çok güzel görünüyor. Tekrardan başına dolayıp iki düzüm örüyorum ve bir tersim. Böylece bakın kapatmış olduk ajuru. Şöyle elimi de koyayım, biraz krem olduğu için sıkıntı oldu galiba. Hemen yine burgumu yapıyorum şu şekilde. 4 tane düzümü örüyorum. Sevgili örgü severler, arka sırada da düzüm düz, tersim ters. Geldim dördüncü ve son sıraya. Böylece modelimizi tamamlamış olacağız. Kenar ilmeğim, bir tersim. Yine bu sırada burguma bir işlem yapmıyorum çünkü diğer sıra yapmıştım. 4 tane düzüm örüyorum. Bir ters ilmeğim. Bu sırada şu ajurlu kısma hiç dokunmuyorum.
Dümdüz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bakın hemen tersim. Burgularımda da bir işlem yok. 3, 4, yine tersim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane düzüm. Bir tersim. Yine burgumda bir şey yok. 4 tane düzüm ve bir tersim. Böylece modelimizi tamamlamış olduk. Arka sırada düzüm düz, tersim ters, tekrar ön sıraya geçip baştan kurulum yapacağız. Tekrar ilk sırada yaptığımız gibi bakın kenar ilmeğim. Bir tane tersim. Aynı ilk sırada yaptığımız burguyu yapıyoruz. Çıkarıyorum. Bakın öndeki ilmekleri önden bu şişime, arkadaki ilmekleri arkadan geçirip yine şişime takıyorum. Gördüğünüz gibi burgunun yönü bir bu tarafaydı. Tekrar sağaydı. Şimdi tekrar sol oldu. 1, 2, 3, 4. Burgumu örmüş oldum. Tersimi yapıyorum. İlk sıradaki gibi sevgili örgü severler, başına doluyorum. İki ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 düzüm örüyorum. Yine şişime ilmeği takıp diğer ilmeğimin yönünü değiştirip yandan girerek kesiyorum. Tekrar başına doluyorum. Bir ters. Yani ilk kurulumda ne yaptıysak yine aynısını yapıyoruz. 4 ilmeğimi çıkarıyorum. Şu şekilde burgumu yapıyorum. 4 ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir tane ters. Başına doluyorum. 2 ilmeği birlikte kesiyorum. 1, 2, 3 düz. Şöyle göstereyim. Başına doluyorum. Bir ters. Yine burgumu yapıyorum ve bu sırayı da tamamlıyorum. Yani bu aslında ilk sıranın tekrarı aynı şekilde de geliyor. Hep de öyle oluyor. Bundan sonrasını biraz hızlı anlatacağım. Aynı olduğu için aşağıyla şöyle tamamlansın istiyorum ikinci modelimizde. Arkada düzüm düz, tersim ters. Geldim tekrar bir ön sıraya. Yine tersim. Burgumda bu sıra bir şey yok. Burgumuzda bir sıra burgusunu yapıyoruz. Diğer sıra düz örüyoruz. Tersimi yapıyorum. Bir düzüm başına doluyorum. İkisini birlikte kesiyorum. Bir düz örüyorum. Yine şu ikisini birlikte yandan girerek kesiyorum. Başına doluyorum. Bir düz örüyorum. Ve bir ters. Yine burgumda bir şey yok. Böylece ikinci sırayı tamamlamış oluyoruz. Geldim üçüncü sıraya. İkinci modelin üçüncü sırasına yine aynı zaten. İlk Üçüncü sırada ne yaptıysam bunda da aynısını yapacağım. Bu sefer yine burgu yapacağım. Tam tersini yapıyorum. Bakın şöyle yavaşça yapmaya gayret ediyorum. Yönlerini bulun diye. Bu sefer de sağa kıvırdım. Yani bir sola bir sağa, kıvrımlı yollar diye de söylüyorum ya yeleğimde. Bir tersim, bir, iki düzüm, başına doluyordum. Bunu baş boş alıyordum. 3 ilmek kaldığı zaman ikisini birlikte kesiyordum ve boş ilmeği başından geçiriyordum. Başına doluyorum. 1, 2. Böylece bu sıramızda bu şekilde tamamlayacağız. Burgumuzu sağa doğru yapacağız. Kesme işlemimizi yapacağız. Tamam. Evet, ikinci modelimin de son sırasına geldim. Böylece bakın daha da belirginleşmiş oldu modelimiz. Ne yapıyorduk? Hiçbir işlem yapmıyorduk bu sırada. Zaten bir önceki sırada burgu yaptığım için burgularım düz örülecekti. Aradaki tersleri muhakkak öreceğim. Modelimde de hiçbir şey yoktu. 7 sıra, 7 ilmek düzümü örüyordum ve böylece de modelimi tamamlamış oldum. Yani bu 4 sıranın tekrarı olacak sevgili örgü severler. Sürekli bu 4 sırayı tekrar edeceksiniz. Bu görünüme ulaşacaksınız. Çok kolay, basit, her türlü örgüye gidecek modelimizin de anlatımının sonuna geldik. Şöyle sizlere üst üste de koyayım, yakınca görün istedim. Çok güzel bir model. Yine söylüyorum, hani biliyorsunuz ben çok keyif aldığım modelleri daha da çok sizlere öneriyorum. Dediğim gibi eğer örgüye yeni başladıysanız ya da böyle zarif kibar şeyler arıyorsanız kalın iplere, koyu renkli iplere harika uygulayacağınız modellerden bir tanesi. Hem de çok kolay. Umarım anlatabilmişimdir. Siz de anlamışsınızdır. Yepyeni videolarda tekrardan görüşmeden önce son hatırlatmalarımı yine yapmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız lütfen. Ayrıca zil sesini açık bırakın ki bundan sonraki yayınlayacağım videolardan da ilk sizin haberiniz olsun. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.